Esselamu Aleyküm. Afrika'dan, Sudan'dan Türkiye'ye Marmara İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği hayır sahiplerimize selamlar olsun inşallah. Kıymetli hayır sahiplerimiz, Marmara İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak sizlerin adına bizlere vermiş olduğunuz emanetleri inşallah şu anda Afrika'nın Sudan ülkesinin El Obey şehrinde bir yetimhaneye geldik. Sizler tarafından hediye alınan Kur'an-ı Kerimlerimizi bu görmüş olduğunuz kardeşlerimize teslim edeceğiz inşallah. Üstaz. Verri hâze atfal telamiz ya ahi half yemin vera yesar. Kıymetli hayır sahiplerimiz, Rabbimiz sizden razı ve hoşnut olsun inşallah. Birazdan Kur'an-ı Kerimlerimizi bu kardeşlerimize dağıtacağız. Rabbim sizlerden ebediyen razı ve hoşnut olsun inşallah. Rabbim bu kardeşlerimiz bu Kur'an-ı Kerimleri Allah'ın kitabını okudukça hasıl olan sevaplardan inşallah dünyada bizlere zırh olmasına vesile olsun, muhafaza etmesine sebep vesile olsun. Ahirete göç eden kardeşleriniz, yakınlarımıza da inşallah, sizlerin yakınlarına, akrabayı talukatına da inşallah sırat-ı mustakimde binekler olsun, mizanlarınız doldursun. Kıyamet günü bizlere de vesile olsun, mizanlarımız doldursun. Sallallahu aleyhi ve selleme şefaatçi olmamıza sebep vesile olsun inşallah. Komşu olmamıza sebep vesile olsun inşallah. Sizler bu kardeşlerimizi inşallah sevindirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tahtalardan bu kardeşlerimizi sizlerin adına bugün kurtaracağız. İnşallah kıymetli kardeşlerimiz bugün bayram olacak. İnşallah sizlerin de emanetini bizler de yerine getirmiş olacağız inşallah. Kur'an-ı Kerim hediye eden kardeşlerimizi isimden okuyorum şu anda. Arif Yılmaz, Nebahat Ertürk, Büşra Negiz, Ebru İncesu, Yasin İncesu, Tarkan Kul, Özlem Balkız, Muhammed Ali Kırcalı, Ergün Eti, Münire Eti, Ayla Nur Eti, Muhammed Rıdvan Eti, Eslem Liya Eti, Fatma Kifa Eti, Ceren Ertürk, Aziz Beniz, Remziye Beniz, Zafer Beniz, Kader Beniz, Şahide Çınar, Meryem Hanım, Atman Kaynak, Atman Kaya, Hüseyin Güneş, Şahiner Güneş, Serdal Güneş, Emine Güneş, Remzi Yılmaz, İsmail Kelekçi, İshak Berat Kelekçi, Muhammed Navruz, Alper Barış Pınar, Barış Pınar, Melek Barış, Melek, Melek Alper Başpınar, Melek Başpınar, Levent Yılmaz, Selçuk Yılmaz, Aysun Yılmaz, Oktay Yılmaz, Sevim Yılmaz, İkra Güneş Yılmaz, Talha Yılmaz, Lütfü Bayram, Fadime Bayram, Enes Barış, İrem Olsoy, Şevket Bayram 2 adet, Şerife Aydın, Fadime Garip, Şehit Furkan Yavaş, Emre Karadağ, İlker Ayrıcal, Ebru Özkulber, Ezkulaber, Süleyman abi, Şengül Zafer, Hakan Kanat, Fikriye Şahan, Emine Gök, Ali Gök, Hasan Şahan, Zekiye Kelekçi, Mecit Tennur Kelekçi, Fatma Duran, Mehmet Duran, Dilek Duran, Naciye Telci.
Gözal Güzel Aydın, Veli Güzel Aydın, Hanife Sağlam, Akif Sağlam, Sibel Köroğlu, Kuzey Kaan Bostan, Hamza Ali Güzel Aydın, Türkan Güzel Aydın. Yazılarımız biraz silik çıkmış, kusura bakmayın hayır sahiplerimiz. Murat Alkış, Muray Yüksel, Ayşe Küpeli, İsmail Özpolat, Misli Özpolat, Hilmi Özcan, Baki Aktaş, Salih Soymaz, Murat Alkış, Ömer Toran, Ömer Tozan, Can Eybek, Ümran Deniz, Halil Yeşil, Mustafa Susan, Mehmet Doğan, Melek Güller, Sibel Güller, Ali Güller, Kübra Ekmekçi, Gürbüz Ekmekçi, Merve Demirel, Emrah Gül, Büşra Kesisi, Büşra Kesisici Gül, Tuğba Koçyiğit, Erdinç Demir, Saffet Görür Yılmaz, Mustafa Abi, Yasin Yeşil, Can Yılmaz, Mercan Çakır, Zeynep Bakay, Selan Ablam, Subiye Acar, Zarife Biterle. Rabbim razı ve hoşnut olsun sizlerden inşallah kıymetli Marmara İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği hayır sahiplerimiz. Şu an hava çok sıcak, burada 45 derece civarında. Telefonumuz her an kapanabilir. Onun için Kur'an-ı Kerimlerimizi inşallah sizlere ikinci videomuzda ulaştıracağız, çekimini yapacağız. İki videomuz bölmemesi için Üstaz şükran. Esselamu Aleyküm Afrika'dan, Sudan'dan.